Denizli'den Ne Haber'den herkese merhaba. Günün öne çıkan başlıklarıyla sizlerleyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi sekiz Ocak Cumartesi günü Denizli'ye gelecek. Erdoğan'ın ziyaret programı da belli oldu. Cumhurbaşkanı saat on üçte yirmi dokuz Ekim Bulvarı'nda düzenlenecek mitingde halkla buluşacak. Denizli'ye gelişi daha önce iki kez ertelenen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Honaz Tüneli'nin de aralarında bulunduğu toplu açılışları gerçekleştireceği tarih netleşti. yirmi sekiz Ocak Cumartesi günü kentte olacak olan Cumhurbaşkanı Erdoğan programı kapsamında saat on üçte yirmi dokuz Ekim Bulvarı'nda düzenlenecek mitingde halkla buluşacak. Türkiye Gençlik Vakfı Denizli İl Başkanlığı bugün sabah namazının ardından düzenlediği basın açıklamasında İsveç'te Kur'an-ı Kerim'e yapılan saldırıyı kınadı.
Terörist sevici İsveç'in Stockholm Büyükelçiliği önünde kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e alçakça ve asla kabul edilemez bir saldırı hedeflenmiştir.
İsveç'te Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim'e yapılan saldırıya tepkiler çığ gibi büyüyor. Denizli'de de Türkiye Gençlik Vakfı Denizli İl Başkanlığı sabah namazının ardından basın açıklaması düzenledi, saldırıyı kınadı. Basın açıklamasında konuşan TÜGVA Denizli İl Başkan Yardımcısı Serdar Selman Savran, kutsal kitaba yapılan saldırının kabul edilemez olduğunu söyledi.
Kutsal değerlerimize yapılan bu apacık saldırının sonu apacık hüsrandır. İnsanları cehaletten aydınlığa çıkaran yüce kitabımıza dönük her saygısızlık insanlık suçudur ve kutsal kitabımızın yasak yakılmasına izin vermek tek kelimeyle alçaklıktır. Bu haçlı zihniyetiyle yüzyıllar önce savaştık, şimdi de savaşıyoruz.
İsveç'te düzenlenen bir eylemde Kur'an-ı Kerim'in yakılması olayı gündemden düşmüyor. Tabi tepkiler de çığ gibi büyüyor. Bir tepki de Alperen Ocakları Denizli İl Başkanı İsmail Gemi'den geldi. İsveç'te aşırı sağcı Stram Kurs Partisi'nin kurucusu Rasmus Paludan, Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önündeki bir alanda İsveç polisinin aldığı güvenlik önlemleri arasında elinde bir çakmakla uzun bir açıklama yaptı. Paludan daha sonra Kur'an-ı Kerim'i yakıp elinde yanan Kur'an-ı Kerim'le açıklamalarına devam etti. Eylem sırasında İsveç polisinin Paludan'a müdahale etmediği görüldü. Skandal olaya Türkiye'den çok sert tepki gelirken Alperen Ocakları Denizli İl Başkanı İsmail Gemi de yaşanan olaya sessiz kalmadı. Başkan Gemi konuyla ilgili yaptığı açıklamada Dinimiz İslamiyet'in yüce kitabı Kur'an-ı Kerim'i yakma gafletiyle dinimize, inançlarımıza saldırıyı sözle kınıyor, kalplerimizle buğz ediyoruz. Bu tür bir eyleme yetkili makamlarca izin verilerek sözde bir milletvekili üzerinden gerçekleştirilmiş olması da ayrı bir konu. Artık yeter ve bu tür saldırılara bir daha teşebbüs dahi edilmesinin engellenmesini istiyoruz ifadelerine yer verdi. Milliyetçi Hareket Partisi Pamukkale İlçe Başkanı Mehmet Ali Yılmaz il başkanlığı görevine atanmasının ardından gözler Pamukkale İlçe Başkanı kim olacak konusuna çevrilmişti. Pamukkale İlçe Başkanı Alptuğ Burak Karatepe oldu.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde Pamukkale İlçe Başkanı Mehmet Ali Yılmaz il başkanlığı görevine atanmış, ardından gözler Pamukkale İlçe Başkanlığı'na çevrilmişti. Göreve Alptuğ Burak Karatepe atandı. Gerçekleşen atamanın ardından birlikte poz verdikleri fotoğrafı paylaşan ve konuyla ilgili açıklama yapan Milliyetçi Hareket Partisi Denizli İl Başkanı Mehmet Ali Yılmaz, Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin tensipleri ve teşkilat işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Edip Semih Yalçın Beyefendi'nin imzasıyla Pamukkale İlçe Başkanlığı görevine Alptuğ Burak Karatepe atanmıştır. Hepimize hayırlı uğurlu olmasını yürekten diliyorum. Sayın Karatepe ve yönetimine başarılar diliyorum ifadelerine yer verdi.
Denizli'de alkol tedavisi gördüğü hastaneden izinli olarak evine ayrılan şahıs kardeşi tarafından ölü olarak bulundu.
Alkol tedavisi görüyordu, izinli olarak evine gitti, kardeşi tarafından ölü bulundu. Olayın adresi Denizli'nin Pamukkale ilçesine bağlı Cankurtaran Mahallesi. Eşinden yeni boşandığı öğrenilen iki çocuk babası Mehmet Özcanlı, alkol tedavisi gördüğü hastaneden izin alarak evine gitti. Özcanlı'dan bir süre haber alınmamasının ardından kardeş Orhan Özcanlı yedek anahtarla eve girdi. Kapıyı açtığında kardeşinin cansız bedenini gören Orhan Özcanlı'nın ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine giden sağlık görevlileri Mehmet Özcanlı'nın hayatını kaybettiğini belirledi. Jandarma olay yeri inceleme ekiplerinin yapmış olduğu çalışmaların ardından cansız beden otopsi yapılmak üzere adli tıp morguna kaldırıldı. Öte yandan bilek ve boyun tarafından bıçakla kesilmiş halde bulunan Özcanlı'nın intihar mı ettiği yoksa cinayete kurban mı gittiği araştırılıyor.
Denizli'de fabrikaların kargolarını çalan hırsızların üç milyon liralık oyununu JASAT çözdü.
Denizli'nin Honaz ilçesinde faaliyet gösteren dokuz fabrikaya ait kargoların çalınmasının ardından Denizli İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Jandarma Suç Araştırma Timi ve Honaz İlçe Jandarma Komutanlığı harekete geçti.
Yapılan çalışmada JASAT, şüphelilerin Volkan Y ve Onurcan B olduğunu belirledi. Soruşturmanın genişletilmesinin ardından şüpheliler İstanbul'un Gazi Osman Paşa ve Eyüp Sultan ilçelerinde yakalanarak Denizli'ye getirildi. Sorguya alınan şüphelilerin İstanbul'dan Denizli'ye motosikletle geldikleri, burada iki gün keşif yaptıktan sonra fabrikaların kargolarını aldıkları, takip ettikleri kargo firmalarının çekini çalarak icra ile tahsil ettikleri ortaya çıktı. Aynı zamanda şüphelilerin bin iki yüz kilometre yol yapıp plakasız gezdikleri ve yüzlerini kapattıkları tespit edildi. Her türlü tedbirlerin alınmasına rağmen şüphelileri bulan JASAT ise operasyon sonucunda üç milyonluk vurgunun önüne geçti. İfadelerinin ardından suç kayıtları kabarık olan şüpheliler adli makamlara sevk edildi.
Performanslarıyla göz dolduran Denizli Büyükşehir Belediyespor voleybol takımı rakibi Kepez Belediyespor'u üç sıfır yendi.
Türkiye Voleybol Kadınlar ikinci Ligi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun on beşinci haftasında Denizli Büyükşehir Belediyespor'la Kepez Belediyespor karşılaştı. Vali Recep Yazıcıoğlu Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmada heyecanlı dakikalar yaşandı. Başarılı performanslarıyla göz dolduran Denizli Büyükşehir Belediyespor voleybol takımı rakiplerini üç sıfır yenerek güzel bir başarıya imza attı. Maç sonu sahaya inen Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan bir süre filenin prensesleriyle sohbet ederek galibiyet için sporcuları tebrik etti. Genç sporcular Başkan Zolan'ın kendilerine büyük bir moral olduğunu belirterek galibiyetlerini kendisine hediye etti.
Günün öne çıkan başlıklarını sizlerle paylaştık. Görüşmek üzere.